Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, Nakşibendi Üveysi Tarikatı Mürşidi Kamili Gavsul Azam Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah şeriatı Muhammediye'den hiç ayrılmadı. O Kur'an'a aşık, Allah'a aşık ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına ram olmuş büyük bir Allah dostu, Mürşidi Kamil, Evliyaullah. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah'ın bir özelliği de seher vaktini hiç bırakmaması. Dolayısıyla çevre illerde Ağlar Baba Bayburdi'nin bir adı da Seherler Yıldızı idi. Seher Yıldızı Ağlar Baba, seher vakti kalkar, Allah'ı tesbih eder, Allah için gözyaşı döker. Nasıl tesbih ederdi? Tıpkı namazda nasıl Kur'an okuyorsak, namazda okuduğumuz Kur'an'ı kendimizden başkası nasıl duyması caiz değilse, Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah da ders tesbihatını, zikri tevhidi o şekilde ihya ediyordu. Yanındaki insan da duymuyordu. Kendi başına nasıl ki buğdayın ateşin üzerinde, sacın üzerinde kavrulduğu gibi yanıp kavruluyor, aşk ile bütünleşiyor, ilahi aşka ram olmuş ve onun aşkı ile söylüyordu. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah havfi zikri şu şekilde beyan eder, şöyle tanımlardı. Aziz efendim, komşunun bir tavuğu bir yumurta yumurtlar, 2 saat mahalleyi ayağa kaldırır. Köyün öbür ucundan sesi duyulur ve derler ki Ağlar Baba'nın tavuğu yumurtlamış. Yani bir paralık yumurtaya karşılık bütün insanları ayağa kaldırır. Herkese ilan eder. Ancak ahırda bir at, arslan parçası gibi bir tay dünyaya getirir. Hiç ses çıkarmaz. Yanındaki hayvan dahi onun doğum yaptığından haberi olmaz. Evet kardeşlerim, Havf-i zikir Allah'a ait olduğunu idraktir. Ey Rabbim, benim zikrimi, benim seni anışımı, seni idrak edişimi senden başka kimse bilmiyor, kimse duymuyor. Sır alemde bir hayat, sır alemde bir zikir, sır alemde ilahi aşk. Hani öyle bazı sırlar vardır ki, insan değil ki komşusuna, eşine, çocuklarına söylemek, vallahi bu sırrımı şu gömleğim duysa yakarım der ya. İşte ilahi aşkın gönülde tesisi, tecessüsü budur. Öyle bir aşktır ki yakar, kendini yakar. Öyle bir sevdadır ki gönül dünyanı akar, seni hoş bir aleme taşır, seni dünyadan, evlattan, yardan, maldan vazgeçirir. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah işte böyle bir aşk nüansında şu ebiyatı okumuştur. Bul yari, bırak ağyari. Uyan seher vakti, zikret dildari. Ey ehli tarik, Allah'ı bul ki ağyarı terk edesin. Ağyar terk edilmeden Allah bulunmaz. Allah bilinmez. Ağyar nedir kardeşlerim? Dünyevi olan, dünyaya taalluk eden, dünyevi iştiyakı artıran her şeydir. Ağyar insandır. Ağyar evlattır, yardır. Ağyar maldır. Ağyar makamdır. Ağyar şöhrettir. İşte yari bulan, Allah'ı bulan bir ehli tarik, ağyar olan her şeyden vazgeçer. Kardeşlerim, Allah'ı bulmak hususunda insanın başka birisine ihtiyacı yoktur. Bir takım felsefi ideolojilerle kendimizi kandırmayalım. Bakınız, bir medrese talebesi hocasından en az 10 yıl 15 yıl okur. İyi bir alim olmak için 15 yıl tedrisat görmen lazım. Hocası ona dinini öğretir, ahlakını öğretir, diyanetini öğretir, ilmini öğretir, hayatını öğretir, mesleğini öğretir. Ama hocası demez ki sen bu dersleri öğrenmen için beni rabıta etmelisin demez. Öyle bir hakkı yoktur. Din alimi bilir ki insanı rabıta tehlikeli bir yoldur.
Ancak o insan alim olur, gider bir başka yerde alim insan cahil insanı rabıta eder. Ahlakı öğrenmiş hocasından. 15 yıl onu hiç rabıta etmez. Hoca da ona beni rabıta et demez zaten. Ancak mürşidi kamili rabıta etmeye başladığı anda teller kopmaya başlar. İlahi teller gönül perdesine artık nüksetmez. Gönül perdeleri şeytanı yoldan açılmaya başlar. <clears throat> Kardeşlerim, elbette ki Allah'ı idrak etmek kolay değildir. Bakınız, bir delikanlı bir kıza aşık olur. Bir kız çocuğu delikanlıya aşık olur. 3 gün sonra yemekten içmekten kesilir. Bu aşktır ama bu mecazi aşktır. İşte mürşide olan aşk da bunun yelpazesidir. 3 günde elde edersin. 5 günde elde edersin. Yanıp tutuşursun. Sen yandıkça şeytan seni yakar. Sen yandıkça şeytan sana güler ve gülerek bakar. Nasıl da kandırdım der. İlahi aşk kolay elde edilmez. İlahi aşkta Allah'ı idrak gereklidir. İlahi aşkta bütün uzuvlarımızın, hücrelerimizin Allah'ı hissetmesi, sezinlemesi gereklidir. Bakınız kardeşlerim. Nakşibendi Üveysi ders tarifesinde elbette ki Allah Azze ve Celle idrak edilir, hissedilir, akledilir. Ancak kolay değildir Allah'ı akılda tutmak. Sen ders tarifesine başlarsın çekmeye, şeytan aklını alır götürür. Veya nefis aklını alır götürür. Bir bakarsın ki yerinde değilsin, tövbe nerelere gitmişsin. Ama tekrar o nefsi kovacaksın, Allah'ı idrak edeceksin. Zaten sen ey mümin, namaz kılmaya girdiğin zaman dersin ki ben 4 rekatı Allah Azze ve Celle'yi idrak ile kılacağım. Karar verirsin, girersin içeri, bu o kadar kolay değildir. Zaman isteyen bir şeydir. Sen Allahu Ekber dersin, bir anda Allah ilesin, bir bakarsın ki gitmişsin tarihin kününe. Gitmişsin ta 20 sene önceki hayatına. Bir anda ne yapacaksın? Tekrar Allah'ı hatırlayacaksın. Kolay değildir. Bakınız, mürşidi kamili rabıta çok kolaydır. Tıpkı bir delikanlının bir kıza aşık olduğu gibi, bir kızın delikanlıya aşık olduğu kadar kolay bir şeydir. 3 günde her yerde onu görürsün. Niye? Şeytan aleyhillâne zaten bunu istemektedir senden.
Ancak Allah'ı idrak ile tesbih çekmek kolay değildir. Allah'ı idrak ile Allah demek kolay değildir. Allah'ı idrak etmeden mürşidi idrak ile Allah demek kolaydır. Karşında bir insan var. Zaten nefis ve şeytan bunu istiyor. Ancak Allah'ı idrak ile Allah demek kolay değildir. Allah'ı bütün bedenine, hücrelerine yazdırmak kolay değildir. Onun için ehli tarikin görevi edep ve erkan bakımından, heya bakımından ve Allah'ı idrak bakımından zoru başarmak olmalıdır. El Fatiha.